Bektaş Gayrimenkul'den herkese selamlar. Bugün Muğla Milas tarihi Iasos kıyı kışlacığın yanı başında Zeytinlikuyu'nun hemen bir diğer burnu olan Gökliman tarafındayız. Görmüş olduğunuz manzaradaki gemilerin bulunduğu yer Bodrum Güllük Mahallesi olarak geçmektedir. Bu şu anda içerisinde bulunduğumuz şahane daire villa tadında ancak ters dubleks diye nitelendirdiğimiz bahçe dubleksidir. Evimiz İngiliz'den satılık. Biraz sonra ekranlarda görmüş olacağınız bütün eşyalar videonun sonunda söyleyeceğimiz fiyata dahildir. Evlerimiz yaklaşık 12-13 yıllık olup ama görmüş olduğunuz gibi çok az yıpranmış. Zaten tatillerden dolayı da çok az kullanıldığından dolayı yıpranma payı gayet de düşüktür. Şu anda evimizin üst katındayız. Yani zaten bu bulunduğumuz kat ve alt kat bize ait. Ana girişimiz burada. Direkt salona giriş yapıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz muhteşem genişlikte bir balkonumuz var. Yaklaşık 10 kişilik masa atıp gayet rahatlıkla burayı da kullanabilirsiniz. Evimizde her şeyimiz eksiksiz olup yalnızca bir tek televizyon eksiğimiz var. Ankastre setimizden görmüş olduğunuz gibi gizli mobilyayla gizlenmiş buzdolabımıza kadar, aynı zamanda burada çamaşır makinemize kadar her şeyimiz eksiksiz. Hepsi de çalışır vaziyettedir. Evimizde ısıtma ve soğutma görmüş olduğunuz gibi hiçbir yerde klima vesaire yok. Ama burada iklimleme, fan coil dediğimiz sistem var. Otellerde yapmış olduğunuz konaklamalarda oda ısısını düşük veya yükselterek ayarlayabileceğiniz merkezi bir sistem kullanılmaktadır. Sitemizin aidatı aylık 2250 lira ama herhangi bir değişiklik olur mu ilerleyen zamanda da şu an için bilemiyorum. Dairemizin girişinde çok güzel bir görmüş olduğunuz gibi buraya yapılmış vestiyerimiz var. Normalde dairemizin girişi de burası. Bu görmüş olduğunuz alt katlardan zaten giriş yok. Sadece odalardan giriş yapabiliyorsunuz. Ama bir de sadece buranın üst katında bir dairelerimiz var. Penthouse diye nitelendirdiğimiz. Onlar daha lüks, daha rakamlı daireler ama onlardan da elimizde sadece bir tane var. İlerleyen zamanlarda onun çekimini de yapacağız sizler için. Şimdi alt kata doğru inelim. Alt katta da iki yatak odamız, iki tane de banyo tuvaletimiz bulunuyor.
Bu kata geldiğimizde buradaki ortak banyo ve tuvaletimiz burası. Termosifonumuza kadar merdiven altındaki boşluğu kullanarak değerlendirmişler. Evin herhangi bir masrafı kesinlikle yok. Keyfe keder. Eğer arzu ederseniz biraz daha modernizasyon kendiniz zevkinize göre yapabilirsiniz. Burası ebeveyn banyolu yatak odamız. Buradan da yanındaki odamızdan da bahçeye çıkışımız var ve yine pencereye doğru yaklaştığımızda ebeveyn yatak odamızdan da diğer yatak odamızdan da deniz manzaramız yaklaşık hemen hemen hepsinde var. Yine burada da görmüş olduğunuz mobilyanın tamamı evin içerisinde kalacak. Ve son olarak da ikinci yatak odamız. Burası da misafir yatak odası olarak yapılmış. Hemen yan tarafta birazdan göreceksiniz. Gömme gardırobumuza kadar her şeyimiz eksiksiz. Buradan ve yandaki odadan bahçeye çıkışımız var. Görmüş olduğunuz çiçekler bizim bahçemizin sınırıdır. Mavi saksıların olduğu yer. Diğer sınırımız da burası. Yine aynı şekilde sıralı olarak otel sisteminde gayet güzel, hoş dizayn edilmiş, şıklığı ve sadeliği ön planda olan muhteşem bir daire. Dairemizin fiyatı 103.000 İngiliz sterlinidir. Bu rakamda pazarlık maalesef ki yok. Kat mülkiyet tapusundan ısı ses yalıtımına, deprem yönetmeliğine kadar her şeye uygun. Sitede de yaklaşık 5 ya da 6 tane yanlış hatırlamıyorsam artezyen su kuyumuz ve depolarımız bulunuyor. Bodrum'daki su kesintilerinden çok nadiren etkileniyor. Şiddetle almanızı tavsiye edebileceğimiz bir ev. Bizi takip ettiğiniz, videolarımızı seyrettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize çok iyi bakın.